Efendim size kalmış olduğumuz oteli göstereyim. Ramses Spa Resort Hotel. Burası daha önce, bundan yaklaşık bir ay önce kalmış olduğumuz bir otel. Ramses Inc. markasını hatırlarsınız, dövmeci. Antalya'ya bundan bir ay önce dövme yaptırmaya gelmiştik. Şurada duran uzun saçlı abimizin kolundaki dövmelere dikkat edin. Altan abi bu seyahatte bizi kandırdı. Antalya'ya gezmeye gidiyoruz dedi. Ama meğerse tekrar bizi dövme yaptırmaya, dövmesinin devamını yaptırmaya getirmiş buraya. Biz de tabii hani bize yol olsun önemli değil falan dedik ama yani adam yine dövme için gelmiş meğerse buraya. Şimdi Altan abinin motoru şurada. Yanında benim motorum. Onun yanında bir tane zengin motoru GS. Onun yanında daha zengin bir abimizin motoru. Onun yanında zenginliğini belli etmemeye çalışan bir abimizin motoru. <laughs> Onun yanında en zenginlerimizin motoru. En zengin. Onun yanında da yine çok zengin olup zenginliğini belli etmemeye çalışıp biraz farklı cool takılmaya çalışan, bu kadar kırmızı, siyah, turuncunun arasında yeşil böyle ne rengidir bu yeşil? İşte onu ben söylemeyeyim. Öyle bir renkle takılan bir abimiz.
Ördekbaşı yeşili.
Ördekbaşı yeşili diyor. Yani bu ekipte böyle yola çıktık, buraya kadar geldik. Şimdi Altan abi dövme için geldiği için dövme yaptırmaya gidecek. Saffet abimiz buraları iyi bildiği için sizi çok güzel bir rotaya götüreceğim dedi. Benimle takılır mısınız dedi. Biz de seve seve yaşlı abilerimize saygı duyarız dedik. <laughs> Ve peşinden takılacağız.
Bunu videoya çekmiyorsun.
Bakalım bizi nereye Saffet abi iddialı mısın bak?
Çok.
Çok çok iyi bir rota olacağını söylüyorsun.
İyi çekim yap bence yolu.
Nasıl?
Rota iyi çek.
İyi çek diyorsun. Tamam abiciğim. Saffet abimize inanıyoruz. Bakalım bugün iki motor hariç kaç motor? 1, 2, 3, 4, 5 motor değil mi? 5 kişi. Bakalım nasıl bir rotaya gideceğiz. Antalya Manavgat'tayız. Şuraya yeni inşaat yapmışlar. Büyük ihtimalle burası da bir tatil beldesi haline dönüşüyor. Buralar boşmuş normalde yani. Hadi hayırlısı. Evet, çıktık yola bakalım. Bugün neler yaşayacağız. Güzel bir rota olursa sizinle paylaşırım. Olmazsa vallahi hiç kayda bile girmem. Akseki yoluna gireceğiz. Akseki yoluna. Birlikte seyahat ettiğimiz Saffet abi enerji işiyle uğraştığı için burada Akseki'de bir enerji santrali varmış. Hem aynı zamanda orayı da ziyaret etmem gerekiyor dedi. Demek ki enerji sektöründe bir yönetim pozisyonunda bir abimiz. Anladığım o. Dolayısıyla Akseki'deki enerji santraline gideceğiz. Aşağı yukarı bir 80-100 kilometrelik bir mesafede. Bakalım nasıl bir rota imiş burası. Evet, Akseki'ye girmeden önce böyle dağların arasına girdik. Toros dağlarının içine doğru girdik. Vallahi görsel güzel, manzara güzel. Hava 30 derece. İlk kez bu sene 30 derecede sürmeye başladım bu arada. Tabii yukarı çıktıkça hava sıcaklığı da düşecektir. Evet, buradan yeni yapılmış, yeni asfaltlanmış bir yola giriş yaptık. Haydi bakalım hayırlısı ola. Güzel, very nice.
Hadi bakayım. Hadi bakayım çocuklar. Hadi. Hadi. Hadi biraz daha yatın. Hadi biraz daha. Hadi biraz daha. Olacak olacak. Haydi bakayım ama. Evet, diyeceksiniz ki ne oldu, gazlıyordunuz, virajdaydınız. Vallahi bu elektrik santrali böyle hafif stabil, hafif toprak, hafif kayan bir yoldan sonra imiş. O yüzden girdik. Şimdi benim bu motorum arazi motoru değil abi. 190'lık lastikle böyle yerlere girmek çok akıllıca bir iş değil ama ne yapayım abi, girdik yani. Ekip olarak girdiğimiz için gidiyoruz yani. Ah öyle hislerim, ah öyle süspansiyonlarım. Canım öyle hislerim, çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Sizi böyle takır tukur bir yere soktuğum için. Eyvah, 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 eyvah. Sıçtık. Haydi bakalım, önden giden köpeği alır. Evet, Akseki Enerji Santrali'ne geldik. Güneş Enerjisi Santrali. Saffet abimiz getirdi. Bütün personel dışarı çıktı şu anda. Bunlar kim lan, ne oluyor falan diye. Evet, çıkarıyorum kaskımı. Dur bakayım, şurayı bir çözeyim. Gerekirse size bilgi vereceğim. Saffet abi, kaç tane panel vardı burada?
82.512 tane.
82.512 tane güneş paneli varmış. Ve toplamda 10.000 nüfuslu bir ilçenin bütün elektrik ihtiyacını karşılayabilecek bir kapasitesi olan bir yermiş. Akseki Enerji Paneli. Saffet abimiz sayesinde buraya geldik. Görmek kısmet oldu. Teşekkür ederiz Saffet abi. <laughs> Burası da kontrol paneli aynı zamanda.
Hemen şuradan.
Şuralardan da göstereyim size.
Burası gene görünüyor. Van'da var. Van 50 civarıydı.
Efendim, Antalya'ya diye yola çıktık. Akseki'de güneş enerji santraline geldik. Motorculuğun böyle bir güzel yanı var işte. Başka bir amaç için çıkıyorsun, başka şeylerle karşılaşıyorsun. Güzel. Burada güzel bilgiler aldım. Şimdi çay kahve sırası.
Onu sorayım bari. Tabii. Bu yeni yol yapmışlar ya, asfalt. Nereye kadar böyle devam ediyor? Duble yol yapılmış. Yeni de asfalt atmışlar.
Efendim, elektrik santraline geldik. Enertürk Enerji'nin yetkilisi bize bilgi veriyor ama arkadaşın sorduğu şey asfalt nereye kadar sürüyor? Virajı ne kadar yapabiliriz onu merak ediyor. İşte motorcu kafası da böyle oluyor. <laughs> Evet efendim. Akseki Enerji Santrali'nin görevlileri sağ olsunlar bize çay kahve ısmarladılar. İçeride. Yukarıdan da size gösterdim. Şurası bütün enerjinin depolandığı ve dağıtıldığı yermiş. Ve var olan üretilen buradaki enerji normalde depolamak hani büyük bir maliyet ve teknoloji gerektirdiği için günlük üretilen aslında günlük tüm Türkiye'ye dağıtılıyormuş. Yani fazla ürettiğinizde hani bir yere depolayayım da onu yarın kullanayım diyemiyormuşsunuz. Böyle bir bilgiler edindim Saffet abimiz sayesinde. Akseki Enerji Santrali'nden çıkış yapan motorcular. Hadi bakalım bismillah. Kolay gelsin. Evet, daha stabil bir yol varmış. Bu yoldan, daha düzgün bir yoldan devam ediyoruz. Toros Dağları'nın içerisinden Akseki Enerji Santrali'nden ayrılıyoruz. Burada kurulma sebebi de buraların nemsiz olmasıymış sevgili arkadaşlar. Nem önemliymiş güneş enerjisi santralleri için. Valla şurada ileride görüyor musunuz bilmiyorum. Bayağı büyük bir güneş enerjisi santrali. Diyeceksiniz ki abi yani niye güneş enerjisi? Ki burada da aynı soru soruldu. Niye doğalgazla elektrik üretilmiyor da güneş enerjisiyle? Dışa bağımlılıktan kurtulmak için. Yani burada tamamen Türk sermayesi, Türk enerjisi söz konusu. Diğer türlü dışa bağımlısınız. Doğalgaz dışarıdan alıyorsunuz çünkü. O yüzden güneş enerjisi santrallerinin sayısının çok çok kez artması dileğiyle böyle bir hikayeden sonra yola devam. Bak gelirken ilk girdiğimiz yollar daha bozuk satırlıydı. Buralar daha düzgün. Yeni yapılmış belli. Konya'ya 150 kilometre, Seydişehir'e 54 kilometre. Konya'ya gelmişiz abi. 80 kilometre bir yol gidelim dedik yukarıya doğru. Vallahi Konya'ya gelmişiz. Oh, oksijen. Vallahi oksijen kokusu böyle ciğerlerime kadar girdi ya. Vallahi oksijen o kadar bol ki böyle çok rahat nefes alıyorum şu anda. Müthiş. Yol güzelmiş. Yani Antalya Manavgat'a gelirseniz Akseki, Seydişehir, Konya yoluna girin. Bu rota güzel bir rota. Keyifli rota. Yolda benzin istasyonu da var. Benzinden yana şey olmazsınız, kafaya takmazsınız. Aynı zamanda mola verme yerleri, çay kahve içme yerleri, semaverde çay falan da var. Aynı zamanda doğa manzarası da var. Bak çamlık ormanlar falan böyle dur. Yak bir sigara. Ah. Köye bak ne kadar güzel ya. Yarpuz köyü, Yarpuz. Yarpuz köyünü bilen var mı? Yarpuz köyünde motosiklet kullanan da aynı zamanda motosiklet kanalı olan <laughs> Motopixel'i izleyen var mı acaba? Hiç abi hayatımda buralara geleceğim aklıma gelmezdi. Yarpuz'a gelmişiz, haberimiz yok. Ve yollar falan şahane, şahane.
Hadi bakayım. Hadi bakayım çocuklar. Hadi. Hadi. Hadi biraz daha yatın. Hadi biraz daha. Hadi biraz daha. Olacak olacak. Haydi bakayım baba. Pikes Peak abi. Boru mu? Boru mu? Yol zemini değişiyor. Yol zemini değişti. Daha güzel bir yol oldu bak. Daha güzel bir yol oldu burası. Niye? Tırtıklı zemin. Şeridi de yeni atmışlar. Sarı şeridi. Buralarda sarı şerit olmasının sebebini merak edenler var mı? Bakın yükseklik arttıkça, hava sıcaklığı düştükçe şerit sarıya döndü. Çünkü kışın kar yağdığında veya sisli havada sarı renk daha belli olduğu için diyebiliyorum. Daha fazlasını bilen varsa yorumlara bekliyorum. Ve Konya il sınırı. Konya il. Burada ben bir fotoğraf çekerim arkadaş. Ben burada bir fotoğraf çekerim. Madem geldin bir fotoğrafımı çek ya.
Onun için geldim zaten.
Adam büyük adamsın vallahi billahi. Ben de seni çekeyim. Motorun yok ama ekipmanına çekerim.
Yo yo, önemli değil oğlum, ben ne yapayım?
Şu arkada Konya yazısı abi. Arkada Konya yazısı. Diklemesine. Efendim Konya il sınırına kadar gelip de etli ekmek yemeden olur mu dedik. Bize birkaç tane etli ekmek yaparsan seviniriz dedik. Böyle kocaman bir şey de getirirler abi. Ne diyorsun?
Şov yaptılar, şov.
<laughs> Hadi afiyet olsun, buyurun. Şu anda Konya il sınır içerisinde bulunmaktayız ve Zirve isminde bir yere geldik burada. Hani Antalya'dan, Akseki'den çıktıktan sonra direkt buraya girmiş oluyorsunuz. Şuradaki benzin istasyonundan benzinlerimizi tamamladık. Şurada Tınaztepe Mağaraları diye bir tabela gördük. Buradan aslında niyetimiz geri dönmekti ama dedim ki hani gelmişken buraya kadar bir daha gelmeyiz herhalde. Şu Tınaztepe mağaralarına bir bakalım dedim. Onlar da kabul etti. Şimdi gidelim bakalım Tınaztepe mağaraları nasıl bir yermiş görelim.
Aa, burası böyle otopark girişi var. Demek ki mağaraların önüne falan gidilmiyor. Böyle geliniyor. Burada park ediliyor. Bu. Şurada mağaralar var demek ki. Sevgili arkadaşlar, burada görmüş olduğunuz motorcu grubu bu mağaralara girmekten vazgeçtiler. Çünkü 22 kilometrelik uzunluğu olan 1,5 kilometre gezme alanı bulunan bir mağara. Bu şuradan böyle yürünüyor. Buradan çıkılıyor. İçeri doğru giriliyor. İçerisi mağara. Bir şey yok. Kayalıkların içi. Astım hastalığına iyi geldiği söylenen bir mağaraymış. Astım hastalığına iyi bir tedavi yöntemi olarak söyleniyormuş ve Fransız bilim adamı tarafından bulunmuş. Tarihi okuduğum kadarıyla tarihi bu. Yani Konya Seydişehir'de meşhur yerlerden bir tanesi Tınaztepe mağaraları. Motorcu abiler girmek istemediği için geri dönelim dedik. Çünkü hava <laughs> yağışa dönecek gibi görünüyor. Hadi bakalım. Yağmur işi bozdu. Dönüşte böyle viraj çekerim diyordum. Kamerayı da yapmışken ama ıslanan zemin maalesef işi bozdu. Ve tam böyle pist, paten pisti gibi olmuş böyle asfaltın eridiği yerler. Bunu sevmedi Selçuk. Evet. Buralar kuru. Bölgesel, lokal yağmurlar sevgili arkadaşlar, lokal. Manzaraya bakar mısınız sevgili arkadaşlar? Manzaraya bakar mısınız? Müthiş, müthiş. Şahane bir manzara, şahane. Harika bir manzarada sürüyorum. Bütün dertleri, kederleri, borçları, harçları hepsini unuttum şu anda. Hepsini unuttum.
Aşağısı açık bak. Burası yağıyor. Şimdi şu bulutu geçtikten sonra açılacak. Manavgat'ın girişinde Shell istasyonu var burada. Bu Shell istasyonuna geldik. Burada Osman abimiz. Osman abi çok teşekkürler tekrardan. Seni de ekranda göstereyim abi. Gelen motorcular uğrasın mı?
Beklerim her zaman.
Benzine indirim var mı sende?
Geliyor, indirim yaparız.
<laughs> Tamam eyvallah abi. Teşekkür ederiz, sağ olasın. Osman abi bize bir çay ısmarladı ama o sırada bir sıkıntı meydana geldi. Kawasaki'de sadece bak bu kadar motorda Kawasaki'de bir arıza meydana geldi. O kadar gazladıktan sonra. Bakın sport modu yanıyor. Şuradaki quick shifter arızası yanıyor. Başka KQ'de işte uzun kısa ışık arızası. Bütün arıza lambalarını yaktı. Dedik ki biraz bekleyelim soğusun motor. Belki beyine ısı gitmiş, kafası karışmıştır falan. Bir işe yaramadı. Sonra İngilizce bir şeyine indirdi Alparslan abi. Bu şekilde 40 kilometre hızla git, sonra dur, kapat. Bunu 3 kere tekrarla, ondan sonra geçer diye bir şey buldu. Bakalım deneyeceğiz. Ne olacağını bilmiyoruz. Bütün arıza ışıklarını yaktı ama motorun yağına suyuna baktık. Orada herhangi bir aksaklık, eksiklik yok. Yani Japon malı dediğimiz Kawasaki arıza verdi. Allah korusun. Gerçi her motor verebilir. Kötülediğimi zannetmeyin sevgili arkadaşlar. Her motorda olabilir böyle şeyler. Vallahi hava şu anda 25'i gösteriyor burada ama 30 derece hissediliyor. Bak şöyle şeyler var Manavgat'ta geldiğinizde. Buranın altına girip böyle seriniyorsunuz. <laughs> Düşünsene giriyorsun motorla böyle ıslanıp çıkıyorsun. Güzel olur, keyifli olur. Dur bakalım Kawasaki'yi nasıl sonuçlandıracağız göreceğiz. Ben de merak ediyorum şimdi açıkçası. Arkasından takip edelim. 40 kilometre hız ve üstünde seyret. Bir 30-35 kilometre sonra dur, stop et, tekrar aç komutunu uygulayacak bakalım. Evet, 10 dakikalık süre doldu. Stop etti.
Şimdi
Ne kadar bekle dedi stoptan sonra?
ondan sonra biraz bekle dedi. Sonra çalıştır 30 saniye falan şey olsun. Ne derler? Rölantide çalışsın.
Onunla aynısını 3 kere yap dedi yani.
Abi şeyler falan değil.
Quick Shifter çalışıyor mu?
Ha yok.
Çalışmıyor.
Bütün elektronikler gitti.
Ha. Abi çalışarak da yani böyle 3 kere stop et bilmem ne yap falan pek olacağını zannetmiyorum ama bakalım, Kawasaki'nin kendi kitapçığında mı bir şeyde yazıyordu. Bir yerden bulmuş bir PDF dosyası. Evet, kırmızı ışıkta durduk. Bir kez daha çalıştırdı. Durdurdu. Bakalım ne olacak şimdi göreceğiz. Bir değişiklik olmadı. Yine aynı şekilde yanıyor. Ben gördüm çünkü buradan. Evet, buradan gördüm. Aynı şekilde yanıyor. Tamam. Evet, bütün günü bitirdik. Akşam otelimize geldik. Duşlarımızı aldık. Şimdi Kawasaki ne oldu diye merak ediyorsunuz büyük ihtimalle. Ben de merak ediyorum. O yüzden Alparslan abiye sordum, ne yaptın dedim Kawasaki'yi. Şimdi göstereyim size söylemeden. Alayım ben elime kamerayı. Şöyle çevireyim.
Evet, o okuduğumuz yöntem işe yaradı esasında. Şimdi hemen.
Yaradı mı gerçekten abi?
Evet, yani 10'ar dakikalık aralarla 3 kere yaklaşık işte 4. viteste
Aa, evet. Evet.
bir 45-50 ile gidip bıraktım. Yaklaşık yarım saat sonra şu anda açıyoruz. Yani demin denedim. Şimdi sana göstermek için bir daha yapıyorum. O hatayı almıyoruz artık. Büyük ihtimal şeyde biraz o yaptığımız virajlarda Şevket aldı motoru. Ben tabii o kadar hızlı kullanamıyorum. Şevket biraz zorlayınca önle arka tekerin dönme şeyinden dolayı motor kendine böyle bir şey yapıyormuş.
Devirleri zorladı. Korumaya mı?
Korumaya alıyormuş.
Ha.
Forumlarda da okudum. Yapıyor. Eğer bilgisayara bağlayıp direkt şeyle soketle şey yapamıyorsan, resetleyemiyorsan o yöntemi dene dediler.
Diagnostikle.
Denedik, başarılı oldu.
Yani Kawasaki motorunuz varsa bu hata normalmiş. Ya Kawasaki herhangi bir hani şey yapmayalım, kötülemeyelim motoru. Önle arka teker arasındaki bu dönüş farkını falan hissettiğinde, çok zorladığında böyle bir arıza verebiliyormuş. Fakat çözümü de buymuş. 3 kere 40 kilometre hızlarla 10 dakika sürüyorsun, stop ediyorsun, sonra tekrar çalıştırıyorsun. Üçüncünün sonunda bir yarım saat bekledikten sonra arıza bitmiş oluyor. Bu kadar. Bölümü bitirmeden bir kez daha değineyim. Kawasaki geri dönüş yolunda tekrar aynı arızayı verdi. Demek ki geçici bir arıza değil. Biraz para sıkıştı beynine diye düşünüyorum. Biz tabi sadece yol yapmadık. Manavgat'ta Side bölgesinde de gezdik dolaştık. Ne yiyip içtiğimiz konusu bize kalsın. Ama son yaptığımız rota, yani Konya yolu efsane bir rotaydı. Mutlaka ve şiddetle tavsiye ediyorum. Yorumlarınızı videonun altında bekliyorum. Başka bir yolculukta tekrar görüşmek üzere. Hani like'lar?